Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Biraz biz günahtan ve vicdandan ve mahremetten bahsedelim. Müsaadenizle. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraca Allah'ın huzuruna çıktığı zaman Allah'ın sıfatlarını görmeyi çok arzu eder. Ancak ki Cenab-ı Rabbül Alemin der ki, ya Muhammed, sen benim sıfatımı görürsen dayanamazsın. O mübarek der ki mutlaka senin sıfatını görmem lazım. Sen benim sıfatımı görürsen dayanamazsın ya Muhammed der. Arkana bir bak der. Arkaya döner ki mübarek dağ yanıyor. Sevgili kardeşlerim, dikkatinizi çekerim. Dağ yanıyor. Ne demiş? Hikmetine sual yoktur ya Rabbi demiş sevgili kardeşlerim. Ben bin bir kelamından bana göre hepsi önemli, fakat bir tanesini güzel kardeşlerime izah etmek istiyorum ki lütfen bunu da çok iyi dinlemenizi istiyorum. Eğer beğenirseniz dostunuza, akrabanıza anlatmanızı istiyorum. Güzel kardeşim, bin bir kelamının bir tanesini anlatacağım. Hangi birini anlatayım mübarek? Bir tanesini anlatacağım. Bana göre hepsi önemli ama e, yararlı daha e, kardeşlerimin ikna olması için birini anlatayım diyorum. Der ki, benim ümmetlerimin bir tarafı santalat içinde yiyor içiyor. Bir tarafı yoklukla mücadele ediyor. Bundaki hikmet ilahi nedir diye sorar. Çok değerli güzel kardeşlerim. Cenab-ı Rabbül Alemin efendisine şöyle söyler. Ey Resulüm, ben dünyayı kurarken bütün ruhların rızasını aldım. Rızasını almadan dünyayı var eylemedim.
Dünyayı var etmeden, dünya, hiçbir canlı yaratmadan, dikkat edin, özür diliyorum yanlışım olursa, hiçbir canlı yaratmadan dünyayı var eyledim. Yaratacağım canlılara da ne lazımsa onları var eyledim. Ondan sonra canlı yarattım der Cenab-ı Rabbül Alemin sallallahu aleyhi ve selleme. Güzel kardeşlerim. Amadır nasıl ki benim kullarım defterleri dolu hayırlarla, güzelliklerle, ahlakıyla, vicdanıyla, mahremetiyle, zekatıyla, fitresiyle, annesine babasına hürmet etmiş, saygı duymuş, ona perişan etmemiş, ondan alkış almış, hiçbir hak yememiş, bana inanmış, iman etmiş, Kur'an'ıma inanmış, peygamberlerime inanmış. Sevgili kardeşlerim, kullarımın bir tarafını zengin eyledim, bir tarafını yoksul eyledim. Dikkatinizi çekerim sevgili kardeşlerim. Ancak gider zenginim yoksuluma iş versin, emani hakkını versin, o desin ki Allah razı olsun ki sen kardeşim benim bana iş verdin, çoluğumun çocuğumun rızkını sen temin ettin. Allah senden razı olsun. Cenab-ı Rabbül Alemin vesiledirdir. Sevgili kardeşlerim. Ancak kidir benim zenginim parasının üstüne para koymaya benim kulumun hakkını verme, vermedi. Ben ona ver dedim. Sen ver ki defterine hayır yazılsın. Vermezsen günah yazılır, hak geçer.
Cenab-ı Allah senden benim hakkımı, birbirimizdeki hakkımızı Cenab-ı Allah affedemez ki. Çünkü onun emri, onun ayet-i kerimesi. Benim helallaşmam lazım. Senden ben helallaşacağım. Ancak ki zengin yoksulu küçümsemiş, hakkını vermemiş. Ben fukarayı, yoksulu onun için yarattım, zengini onun için yarattım der Cenab-ı Rabbül Alemin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e. Sen benim yoksuluma iş ver, o senin işini yapsın. O sana desin ki Allah razı olsun, sen bana iş verdin, rızkımı sağladın, sağ ol desin. O da desin ki Allah senden razı olsun ki kardeşim, sen benim bu işi yapamayacaktın, bu işi sen yaptın, benim işimi yardıladın, hakkım helal olsun, sen de hakkını helal eyle kardeşim der. Geçsin der. Ancak kidir, ne yaptıdır? Benim zenginim işi yaptırdı. Sevgili kardeşlerim, hakkını vermedidir. Bunun suçu nedir kıyamet günündedir? Onun suçu cehennemdir. Nasıl cehennem? Eğer ki helallaşmazsa cehenneme gidecektir. Eğer varsa, sevabı varsa, borcunu ödüyorsa, borcunu ödeyecek sevabıyla. Yoksa onun günahını alacak. Borcu kadar. Yetmiyorsa cehenneme girecek. Hani bu işin affı yok. Orası Türkiye değil. Hı. Dünya değil burası sevgili kardeşlerim. Zenginin halini sorar. Mal varlığı olanlar, zekat, fitre işte buna benzer çok şeyler. Bunların akıbeti nedir diye sorar sevgili kardeşlerim. Dikkatle dinleyiniz. Ben bunları kafadan konuşmuyorum muhterem kardeşlerim. Bunların hepsi ayeti kerime. Ayet-i kerimenin Kur'an-ı Kerim'dir sevgili kardeşlerim. Bunlar bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den taraf anlatılmıştır. Bunlar Kur'an-ı Kerim olaraktan çıkartılmıştır.
Muhterem kardeşlerim. Malının zekatını vermeyen cehennemin ortasındadır. Bir hayvan gibi ön ayakları havada feryat edecek. Onun feryatına der cevap vereceğim. Ne istiyorsun? Beni tekrar dünyaya gönder. Ne yapacağın dünyada? Bütün mal varlığımı fakire fukaraya dağıtacağım. Ya Resulallah. Cenab-ı Rabbül Alemin ona ne der biliyor musunuz sevgili kardeşlerim? O sesi, o sesi ne sen duyarsın ne de ben duyarım. Cenab-ı Allah eğilip kulağına söylemez. Cenab-ı Allah sesini istediğine hiç kimse hissetmeden duyurur. Senin için dünya bitmiştir, kıyametin sonudur. Yeryüzünde hiç canlı kalmamış, herkes mezardadır. Herkes sorgulanacak, suçlu cezasını çekecek, suçsuz cennete gidecek. Sen günahın kadar yanacaksın buradadır sevgili aziz ve güzel kardeşlerim. Bunun devamını daha sonra inşallah sizinle paylaşırız. Ben size Allah'a emanet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah, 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 el azim, el kelim, el rahim, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah diyerek tövbemizi ya Rabbi sen kabul eyle. Bütün Müslüman kardeşlerimizin vicdanlı, mahremetli, anaya, babaya, kardeşe, büyüklerine, küçüklerine saygı olan kardeşlerimin geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi ya Resulallah. İlk peygamber Adem Aleyhisselam'dan son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in arasında tüm gelmiş geçmiş peygamberlerimizin ruhlarına da hediye eyledi, haberdar eyle ya Rabbi. Nesli bitmiş, unutulmuş, kim olduğu belirsiz topraklarda yatıyor, mezarlarda yandan geçiyoruz. Bana da bir Fatiha okuyan yok mu diyen kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledi, haberdar eyle ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım sen Müslümanları perişan etme.
Sen Müslümanları yokluğuyla terbiye etme ya Rabbi ya Resulallah. Sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Zalim insanlara bizi esir etme ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım onlara fırsat verme ya Rabbi ya Resulallah. İzâ lillâhil Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammedin selavat. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim. Allah'la beraber olun. İnşallah görüşürüz ileriki günlerde.